Sait evladım, birazcık daha dolma ister misin?
Alırım.
Alırım alırım. Başka bir şey yok.
Şükran, şükran.
Afiyet olsun.
Ya ben sana kaç kere söyleyeceğim. Şükran değil onun adı, Müstesna. Ay biraz mankafa galiba.
Saçmalama Kıvılcım. Şükran Arapça teşekkür ederim demek.
Aman neyse ne be. Al.
Aman yani aşk olsun şu Fitnat'a da vallahi. Yani bize doğru düzgün birini göndereceğini baksana savaştan çıkmış Arap'ı gönderdi canım. Hayır bir şey değil, masayı da sildi süpürdü. Bizi yemeden doysa bari.
Aslıcığım anlayacak, ayıp oluyor.
Aman canım anlarsa anlasın, ne olacak? Resmen Saddam'ın torununu göndermişler hayatım. Ay ben de neler hayal etmiştim. Bir İngiliz düşeşinin torununu gönderirler de biz de Fahri düşeş oluruz diye düşünmüştüm ama nerede?
Aslı yenge o düşeş değil düşes.
Sana mı soracağım ne olduğunu ben? He? Düşeşmiş, müşeşmiş. Sana ne? He? Herkesin içinde rencide ettireceksin. Kendi o olacak yani.
Sait, istersen benim yemeğimden de yiyebilirsin.
Teşekkür ederim Nazlı.
Ay ay ay, görüyor musunuz? Sanki kendi babasının malını ikram ediyor ya. Ay Kıvılcım, bir yerde aşk olsun. Yok muydu şöyle Avrupalı mı Avrupalı bir çocuk ha? Ay değiştirelim şunu.
Aslı!
Hayatım onun için değil, şey için dedim ben. Hani başka başka çocuklar gelsin, ailemizi, kültürümüzü tanısın. O bakımdan, ondan yani.
Yok Aslı yok. Hepsi bunun gibi Arap. Ay başımızdaki ezikler yetmiyordu, bir de bunu gönderdiler.
Kıvılcım laflarına dikkat et. Sait Türkçe biliyor.
Aman ne var canım? Siz de eziksiniz, o da ezik.
Selin, ezik ne demek?
Ezik mi?
Ben söyleyeyim sana canım. Ezik senin gibi çulsuzlara deniyor.
Çulsuz?
Kıvılcım yeter ama artık ya. O da senin benim gibi bir insan.
Ay inanmıyorum. Sen kendini insan yerine mi koyuyorsun? Çok acayip.
Kıvılcım.
Hayatım, çocuk daha o canım. <laughs> Boş ver sen onu. Ay, çok iyi espriydi ama yeri değil şimdi, sonra güleriz. <laughs>
Aslı ne oluyor ya?
Aa.
Aslı, Aslı ne oluyor? Anneciğim rezil oldu saçım başım ya.
Kızım o koca tabağı kafandan dökmeyi nasıl başardın?
Ay ne bileyim dökülüverdi işte. Ay rezil oldum elin Arap'ına. Gülmeyin siz de. Gülmeyin.
Kıvılcım gerçekten misafirperverliğin gözlerimi yaşarttı. Yani Sait'i eğlendirmek için ne güzel palyaço taklidi yapıyorsun.
Evet bu çok iyi oldu Kıvılcım. Sait de Irak'ta hiç sirk yok diye yakınıp duruyordu yani.
Ay yapma kızım yapma, nefes al bir tanecim. Nefes al, nefes al bir tanecim. Ay görüyor musunuz yaptığınızı?
Müstesna, bu tatlı çok güzel olmuş, eline sağlık.
Ay evet gerçekten çok güzel olmuş, ben de biraz alayım.
Tabii aslanım.
Ay, gerçi aklım kızda kaldı ama hangi pastaneden aldın bunu?
Yok, pastaneden almadım aslanım.